E, mevcut iktidar yeni bir yol haritası çiziyor kendine. Serbest kalması mümkün olmayanlarla görüşmeler yapıp bu sebeple gözaltına alınması, tutuklanması, ayağına kelepçe takılması gerekmeyenleri bu hale sokuyor. Önce o bir testi yapalım. Bu süreç nasıl devam etti? Hanımefendi Özlem Hanım herhalde e, ayağında kelepçeyle geziyor hala.
Evet.
Devamında Hüseyin Baş, Büyük Türkiye Partisi'nin genel başkanı, yurt dışına çıkamıyor şu anda. Ve aynı şekilde her gün imza atması gerek. Onu da getirdiler, ifadesini aldılar. Böyle bir kararla serbest bıraktılar. Yani aslında süreç e, uzun zamandır devam ediyor. Herkesin üzerinde değişik bir korku oluşturulmaya çalışıldığını düşünüyorum. Şimdi Ümit Özdağ'ın tutuklanma sebebi ne? Bir tutuklanma sebebi tabii hukukçular daha iyi bilir bu konuları ama yani adamın kaçma ihtimali vardır. Bir daha suç işleme ihtimali vardır. Bu tip şeylerle tutuklar. Yani diyorlarsa ki evet Ümit Özdağ böyle biridir, bir şey diyemiyorum onlara. Ama böyle bir tablonun olmadığı yerde bu hareketlerin ancak bir korkutma amacı güttüğünü düşünebilirim. Bu korkutma amacını tabii adalet üzerinden yapılamayacağı bir e, tablo olmalı. Hukuk buna müsaade etmiyor. Ama gelecek günlerde sadece e, siyasiler, sadece gazeteciler, basın mensupları değil, e, toplumun her kesiminde çıkıp bir yerde açıklama yapanın başına artık gelebilecek olayların sınırı zirveye doğru yaklaşıyor. E, kamuoyunun bu konuda tepkili olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii tüm bu söylediklerim Ümit Özdağ'ın dilini kabul ettiğim, yaptıklarını kabul ettiğim anlamına gelmiyor. Tamamen de reddediyorum. Ayrılıkçı bir yaklaşımı var. İnsanları e, bölmeye çalışan bir yaklaşımı var. İnancım bu. Onu da ifade etmeden geç.